Herkese merhaba. Bugün hem çok ciddi hem de doğru bilgiyle tamamen önlenebilen bir konuya dalıyoruz. Kuduz. Bu bilgiler gerçekten hayat kurtarabilir. O yüzden gelin dikkatle bakalım. Her şeyden önce çok ama çok önemli bir hatırlatma yapalım. Bu anlatım konuları daha iyi anlamanıza yardımcı olmak için hazırlandı. Ama unutmayın, herhangi bir sağlık sorununuz olduğunda teşhis ve tedavi için başvurmanız gereken tek yer doktorunuzdur. Peki kuduzu bu kadar korkutucu yapan ne? Neden tarih boyunca insanlığın en büyük kabuslarından biri olmuş? Gelin bu yenilmez gibi görünen düşmanı bir tanıyalım. Aslında kuduz en temel haliyle doğrudan beynimize ve sinir sistemimize saldıran bir virüs. Hatta isminin kökeni de ilginç, Latince'de öfkelenmek gibi bir anlama geliyor. Bu da boşuna değil, çünkü hastalık ilerledikçe davranışlarda çok ciddi öfke dolu değişikliklere yol açabiliyor. Evet, bu gördüğünüz yüzde yüz rakamı maalesef çok acı bir gerçeği ifade ediyor. Kuduzun belirtileri bir kez ortaya çıktığında geri dönüş olmuyor ve ölüm oranı neredeyse yüzde yüz. İşte bu yüzden bu kadar tehlikeli. Ama, ve burası çok önemli, iyi haber şu ki işin o noktaya gelmesini engelleyebiliriz. Hem de tamamen. Peki dünyada durum ne? Bu sorun ne kadar büyük? Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre her yıl yaklaşık elli dokuz bin insan kuduz yüzünden hayatını kaybediyor. Asıl trajik olan ne biliyor musunuz? Bu ölümlerin neredeyse tamamı önlenebilir. Peki bu virüs vücudumuza bir şekilde girmeyi başardığında ne oluyor? İzlediği yol nedir? Bakın bu çok önemli çünkü virüsün bu istila yolunu anlarsak onu nasıl durdurabileceğimizi de anlarız. Gelin şimdi bu yolculuğa yakından bakalım. Türkiye özelinde konuştuğumuzda durum biraz farklı. Sanılanın aksine kuduz vakalarının yüzde doksanından fazlası evcil hayvanlardan bulaşıyor. Başta da ne yazık ki köpekler geliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Tehlike uzakta, yaban hayvanda değil, aslında tam da çevremizde olabilir. Şimdi virüsün vücuttaki o sinsi yolculuğunu bir düşünelim. Isırıkla vücuda giriyor, önce girdiği yerdeki kaslarda sessizce çoğalıyor. Sonra sinirlerimizi bir otoyol gibi kullanarak yavaş yavaş ama kararlı bir şekilde beyne doğru tırmanıyor. İşte bu yavaş yolculuk bizim en büyük şansımız. Bize müdahale etmek için altın değerinde bir zaman kazandırıyor. Ve işte o kritik an, virüs hedefine yani beyne ulaştığında her şey değişiyor. Başta belki hafif bir ateş, baş ağrısı gibi grip benzeri belirtilerle başlıyor. Ama sonra hastalık o korkunç yüzünü gösteriyor. Huzursuzluk, halüsinasyonlar ve tabii ki o meşhur sudan korkma gibi çok trajik, geri döndürülemez nörolojik belirtiler ortaya çıkıyor. Şimdi belki de bu anlatımın en can alıcı, en hayati noktasına geldik. Potansiyel bir tehlikeyle karşılaştığınız anda ne yapmalısınız? Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin çünkü burada anlatacaklarım kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır.
Diyelim ki bir hayvan tarafından ısırıldınız ya da tırmalandınız. O an bir dönüm noktası. Panik yapmak yerine atacağınız o ilk doğru adımlar, işte onlar her şeyi ama her şeyi değiştirebilir. Peki, o hayati ilk adım ne olmalı? Yapmanız gerekenler aslında çok basit ama inanılmaz etkili. Üç adımlı bir eylem planı var. Birincisi, yıkayın. Yarayı hemen, hiç beklemeden bol sabunlu suyla en az on beş dakika boyunca yıkayın. Tazyikli suyla ovalayarak. İkincisi, dezenfekte edin. Yıkadıktan sonra alkol veya iyot bazlı bir solüsyon sürün. Ve üçüncüsü, hemen yardım isteyin. Bir saniye bile kaybetmeden en yakın sağlık kuruluşuna gidin. Sadece bu ilk yıkama bile virüsün çoğunu vücuttan atarak riski inanılmaz derecede düşürüyor. Ve hem sizin hem de size müdahale edecek sağlık personelinin bilmesi gereken çok kritik bir detay var. Yarayı hemen diktirmeyin. Neden mi? Çünkü yarayı kapatmak, içeride kalmış olabilecek virüsü adeta hapsetmek ve sinirlere daha da yaklaştırmak demek. Önce temizlik, gerekirse aşı ve immünoglobulin uygulaması, en son dikiş. Tamam, ilk adımları doğru attık, hastaneye ulaştık. Sonra ne olacak? İşte bu noktada modern tıp sahneye çıkıyor ve yüzde yüz ölümcül olabilen bir hastalığa karşı nasıl zafer kazandığını bize gösteriyor. Bu gerçekten de tıbbın en büyük başarı hikayelerinden biri. Bu zaferin adı temas sonrası profilaksi. Kısaca T S P diyoruz. Peki bu ne demek? Aslında bu bir karşı saldırı. Şöyle düşünün. Virüs sinirler üzerinden beyne doğru yavaş yavaş ilerlerken biz aşı ve bazen de immünoglobulin denilen hazır antikorlarla vücudun savunma sistemini hızla eğitiyoruz. Ordumuzu virüsten daha hızlı hazırlıyoruz ve virüs hedefine varamadan onu yolda imha ediyoruz. Şimdi şu basit ama inanılmaz denkleme bir bakın. Normalde belirtilere başlayınca yüzde yüz ölümcül olan bir hastalık, doğru ve zamanında yapılan müdahaleyle, yani doğru yara bakımı ve aşıyla neredeyse yüzde yüz önlenebilir bir hale geliyor. Bu gerçekten de hayat ile ölüm arasındaki ince çizgide bilimin bize sunduğu mucizevi bir fırsat. Hani o eski filmlerdeki göbekten kırk iğne efsaneleri var ya, onları tamamen unutun. Artık modern tıp sayesinde aşı süreci çok daha basit. Koldan yapılan sadece birkaç dozluk bir aşı takvimiyle bağışıklık sistemimiz bu tehlikeli düşmanı tanıyor ve onu nasıl yeneceğini öğreniyor. İşte bu kadar. Şimdi son olarak en az virüs kadar tehlikeli bir şeye gelelim. Yanlış bilgiye, yani hurafelere. Maalesef halk arasında dolaşan bazı yanlış inanışlar insanları hayat kurtaran bu tedaviden uzaklaştırabiliyor. Gelin bu ölümcül olabilecek mitleri tek tek çürütelim.
Belki de en sık duyduğumuz ve en tehlikeli yanılgı, aman canım küçücük bir tırmıktı bir şey olmaz. Bu kocaman bir yanlış. Unutmayın, önemli olan yaranın büyüklüğü değil. O yaraya ne kadar küçük olursa olsun virüs taşıyan bir hayvanın salyasının temas edip etmediğidir. En ufak bir risk bile ciddiye alınmalı ve doktora başvurulmalıdır. Bir de madalyonun diğer yüzü var. Gereksiz panik. Beni sincap ısırdı, kesin kuduz oldum, aşı olmam lazım gibi. Bilimsel veriler şunu gösteriyor. Sincap, fare, tavşan gibi kemirgen hayvanların insanlara kuduz bulaştırdığı bugüne kadar kanıtlanmamış. Bu yüzden bu tür durumlarda genellikle aşıya gerek görülmez. Gerçek riskin nereden geldiğini bilmek bizi hem gereksiz tedaviden hem de yersiz korkudan korur. Bu noktada atalarımızın güzel bir sözü durumu çok iyi özetliyor. İnsan canı Allah'ın emanetidir. Tedbir almak bir vazifedir. Yani canımız bize bir emanet ve bu emaneti korumak için gerekli önlemleri almak, aklımızı kullanmak bizim görevimiz. Bu sadece tıbbi bir gereklilik değil, aynı zamanda manevi bir sorumluluktur. Sonuç olarak bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders şu. Kuduz karşısında bizim silahımız panik ya da korku değil. Bizim silahımız bilgi ve anında doğru eylem. Artık bu bilgiye sahipsiniz. Kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Umarım bu derlememiz konuyu daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Lütfen unutmayın, şüpheli herhangi bir durumda bir an bile tereddüt etmeden hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Güvende ve sağlıcakla kalın.